Kıymetli kardeşlerim, bugün fazilet sahibi olan kimseleri ziyaret etmekle ilgili ayet ve hadisi şeriflere başvuracağız. Şimdi aklınızdan geçebilir, ya bununla ilgili ayetler var mı? Evet, bununla ilgili direkt ayetler olmasa dahi dolaylı olarak işaret eden e, ayeti, ayeti cellelerden yola çıkarak böyle bir dersler çıkaracağız bizlere. Fazilet sahibi olan kimse kimdir? Toplum içerisinde önder olan, ilim sahibi, irfanıyla insanlara yol gösteren, yol gösteren, yön belirten kimseleri kastediyoruz. Yani ilmi var, ilmiyle birlikte bir de amel ediyor ilmiyle, amil bir kimse, bununla da birlikte insanlara yol gösteren, fazilet sahibi. O insanı gördüğünüz vakitte ibadet iştiyakınız artıyor. İlim öğrenme heyecanınız artıyor. Allah'a kullukta biraz daha galeyana geliyorsunuz. Bu insanlara fazilet erbabı kimseler denir.